Türkiye'de bir söz vardır, hani odada herkes susunca bir sessizlik olur ve deriz ki birinin kızı oldu galiba. Ben de bunu söylerdim çocukken. Yani ben bunu bir deyim gibi söylerdim ama meğerse ben de doğduğumda odada sessizlik hakim olmuş, herkes susmuş. Çünkü benim doğumum erkek beklenen her kız çocuğunun doğumu gibi müjdeli bir haber değilmiş. Gör Beni kanalından herkese merhaba, ben Zeynep Akdoğan. Hepimizin hayatında taşlar olmuştur. Olmaz olur mu? Acılar, kayıplar, engeller, kırıklar ama her taşın ardında bir çiçek gizlidir. Ve biz bu kanalda, Gör Beni kanalında o çiçeği görmeye çalışacağız. Hiç kırıldın mı? Ama öyle bir kırılmak ki sanki hayat seni ortadan ikiye ayırmış, paramparça yapmış. Geçen zamana rağmen o kırığın yerinde hala bir sızı kaldı mı? Hepimizin içinde bir yer bir gün mutlaka kırılır. Bazen kalbimiz kırılır, bazen güvenimiz, bazen de o bebekliğimizden beri içimizde taşıdığımız tertemiz yanımız sessizce dağılır fark etmeden. Bugün kendi ışığımın içeri sızmasına izin verdiğim çatlaklarımdan bahsedeceğim sizlere. Umarım bu video senin de çatlaklarını fark etmene ve onlardan ışığın geçmesine izin vermene vesile olur. Japonların kintsugi dediği bir sanat var. Hiç duydunuz mu? Kintsugi felsefesinde kırılan bir çanak yeniden yapıştırılmıyor öyle basitçe. Onu altınla onarıyorlar. Peki neden altınla onarıyorlar biliyor musunuz? Çünkü onlar kırık yerlerin gizlenmesi gereken bir şey olmadığının farkındalar. Aksine orası, yani kırıklarımız hikayenin en kıymetli yeri. Çünkü kırıklarımız utanılacak yerler değil, parlatılacak yerler. Altınla onarmak demek de evet burası kırıldı ama işte buradan güzelleşti demek. Yani buradan çiçek açtı demek. Belki senin de içinde sessizce sızlayan yerler vardır. Yıllardır kapanmayan yaralar, gizlenen yaralar. Bence gel artık gizleme o yaraları, o kırıklarla yüzleş. Çünkü bazen güçlü görünmeye çalışırken en güzel tarafımızı saklarız. Işığın içeri girdiği yeri. Çünkü biz kırıldığımız yerden eksilmeyiz. Oradan yeniden şekilleniriz. Ve belki de tam orada gerçek gücümüz başlar. Hiç fetal programming diye bir şey duydunuz mu? Kulağa bilimsel geliyor değil mi? Ama aslında çok insani bir şeyden bahsediyor. Fetal programming şu demek. Anne karnındaki bebek sadece annenin yediği yemeklerden, aldığı vitaminlerden değil, onun hissettiklerinden de besleniyorlar. Yani annenin gebelikte yaşadığı stres, korku, huzur ya da sevinç, bu duyguların hepsi bebeğin ilerideki duygusal dünyasının temel taşlarını oluşturuyor.
Sanki anne daha bebek doğmadan onun kalbine bir yazılım yüklüyormuş gibi düşünün. Ve yapılan başka araştırmalarda da gerçekten görülmüş ki annelerin duygusal durumu bebeğin beyninde duyguları yöneten bölgelerde, mesela amigdala ve hipokampüs gibi yerlerde ölçülebilir farklar yaratıyormuş. Bu konuda yapılmış birçok bilimsel çalışmaya göre bebekler sadece doğduktan sonra değil, anne karnındayken bile çevrelerinde olup biten her şeyden etkileniyorlar. İşte benim ruhsal yolculuğum ben annemin henüz daha karnındayken başladı. Annem öğretmenmiş, çok hızlı buraya geçeceğim. Annem öğretmenmiş doğuda ve doğuda Kürt kadınlara, belli bir yaş üstü kadınlara, yaşlı kadınlara diyebilirim, zorla Türkçe öğrenme şartı koşulmuş ve annem de onların öğretmenliğini yapmış. Ama onlar ağlamış, annem ağlamış, her gün ders böyle geçmiş. Tabii ki ben de o duygudan etkilenmişim. Türkiye'de bir söz vardır, hani odada herkes susunca bir sessizlik olur ve deriz ki birinin kızı oldu galiba. Meğerse ben de doğduğumda odada sessizlik hakim olmuş, herkes susmuş. Çünkü benim doğumum erkek beklenen her kız çocuğunun doğumu gibi müjdeli bir haber değilmiş. Ben doğmadan birkaç dakika önce aynı odada bir erkek bebek doğmuş. Babaannem heyecanla o erkekse bizimki de erkektir diye bir ümit benim erkek olacağımı beklemiş. Ama maalesef ben kız doğmuşum. Ve ilk saniyelerde birilerinin hayal kırıklığı olmuşum. Erkek beklendiğim için ama kız olduğum için odada uzun süre sessizlik hakim olmuş. Herkes susmuş çünkü benim doğumum bir müjde değilmiş babaanneme göre. Babamın ilk evladı kız olunca ikincisi de erkek olmalıymış tabii. Kimse ben doğunca müjdeler olsun, nur topu gibi bir evladınız oldu diyememiş anneme. Kızların doğduktan sonra diri diri toprağa gömülmesi adeti İslam'dan önce cahiliye devrinde bitti sanıyoruz ama benim doğduğum odada yayılan o reddediş, utanç, suçluluk, pişmanlık, başarısızlık hislerinin enerjisini fark etmiş ve hatta sen yanlış bebeksin mesajını da almış bir ruh olarak benim gibi erkek beklenirken kız doğan bebeklerin bedenlerini gömmeseler bile ruhumuzu doğar doğmaz gömdüklerini rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, doğduğum odada herkes sessiz kalırken annemin kulağına çok yakın bir akrabamız eğilerek şöyle fısıldamış. Erkek doğurmak her kadının harcı değil. Ben daha nefes bile alamadan kutlama yerine sessizlikle, sevgi yerine utançla, suçluluk duygularıyla, hatta en kötüsü varlığının, yani varlığımın üzüntü nedeni olan büyük bir reddedilişle karşılaşmıştım. Ben doğduğumda ağlarken benim dünyaya geldiğim cinsiyet yüzünden annemin de ağlatıldığının farkındaydım.
Aldığım terapilerden sonra yıllar sonra anladım ki hayatta yaşadığım bütün hayal kırıklıklarımın sebebi benim anneme o doğum odasında yaşattığım hayal kırıklığıymış. Yani annemle yaşadığım bağlanma sorunlarıymış. Allah'a şükür ki babam benim doğum haberimi müjdeyle karşılamıştı ve beni çok sevdi. Ve sonra bir gün babam aniden vefat etti. O vefat ettiğinde henüz 9 yaşında olduğumdan kaza ve kadere iman konusunda çok başarılı olduğumu söyleyemem. Ve o gidişle birlikte sanki evdeki bütün ışıklar da bir anda söndü. Sadece ışıklar sönmedi, tüm şehir söndü. Güneş battı diyebilirim. Bayramlar ızdıraptı ve ben uzun seneler boyunca altından kalkamayacağım bir enkazın altında kalmıştım. Benim ileride altınla onarılacak ve beni parlatacak en büyük kırığım işte babamın vefatıydı. Babama beni bırakıp gittiği için kızdığımı ve kırıldığımı 30 sene sonra yapılan bir hipnoterapi seansında fark ettim. O duygularımla yüzleştim ve o yaralarımı Allah'ın izniyle şifalandırmaya çalıştım. Kırılırken sadece içimizden ne şanssız olduğumuzu düşünürüz. Ne bedbahtım deriz, ne talihsizim deriz. Ben de birkaç sene öyle düşündüm tabii babam vefat ettikten sonra. Benim için büyük bir felaketti. Sonra Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne başladım. Bakara Suresi 286. ayetle tanışana kadar içimde, ruhumda, kalbimde, tüm hücrelerimde oluşan kırık ve çatlakların onarılabilecek gibi olmadığını düşünürdüm. Ama bu ayetten sonra çok ama çok derin bir rahatlama yaşadım. Hatta o zamanlar okul dergimiz vardı Gonca adında. Acımı bastırmak ve daha sabırlı olabilmek için hikayeler yazardım kendime göre. Küçük sınıftaki kızlar bir gün yanıma geldiler ve dediler ki Gamze abla, yazdığın hikayelerden sonra biz namaza başladık. O anda çok şaşırdım çünkü hiç niyetimde yoktu yazdıklarımla başkalarına faydalı olmak. Ben kendi problemlerimi çözmeye çalışıyordum onları yazarken. İşte o anda anladım ki çatlaklarımdan, kırıklarımdan sızan ışıklar sadece beni değil, çevremi de aydınlatabilirmiş. Belki de ben doğarken, evet çok erken yaşlarda kırıldım. Henüz dünyaya gözlerimi yeni açarken ve ilk nefeslerimi alırken. Ama öğrendim ki sonradan kırılan yerden ışık sızabilirmiş ve o ışık bir gün kendi hikayemi yazmaya cesaret ettiğimde parlayabilirmiş. Ve zamanla anladım ki kırıklarım gizlenmesi gereken yerler değilmiş. Aksine orası hikayenin altınla onarılacak ve tam oradan güzelleşecek en kıymetli yeriymiş. Allah'a şükür ki babamın sevgisiyle dimdik durmayı öğrenmiştim. Onun o sıcaklığı, o güvenli hali içimde bir yerde hala duruyor. Eğer beni şu an dinleyen bir babaysanız, özellikle de bir kız babasıysanız ne olur şunu unutmayın.
Bir gün siz yanında olmasanız bile kızınızın hayatta dimdik durabilmesini istiyorsanız onu koşulsuz sevin, ona çok değer verin ve bunu sadece sözlerle değil, davranışlarınızla da hissettirin. Örneğin babam bir keresinde şube müdürü olmadan önce aldığı bir teklifle, yani şube müdürü olması için aldığı teklifi benimle konuşmuştu, benimle istişare etmişti. Düşünsenize, ben küçücük bir çocuğum, 8 yaşlarında, ama babam kariyerindeki bir adımı atarken benim fikrimi sormuştu. Artılarını ve eksilerini anlatmıştı ve ne yapayım diye sormuştu. Senin fikrin nedir Zeynep diye sormuştu. İşte o an kendimi sadece sevilmiş değil, değerli hissettim. Ve o an benim bütün ömrüme yetti. Ben Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde son sınıflardayken Türkiye'de 28 Şubat postmodern darbesi oldu. O dönemi anlatmam çok zor. Annem sürekli ağlıyordu. Benim ve arkadaşlarımın üniversiteye gitme hayalleri bir gecede elimizden alınmıştı. Annem öğretmendi ve okula gelen müfettişlerden kaçmak için okulda bir sınıfa sığınmıştı ve okulda herkes gidince annem o sınıfta kilitli kalmıştı. Saatler sonra okuldan çıkabilmişti. O da büyük bir travmaydı annem için ve erken emekli olmak zorunda kalmıştı. Ablam gibi üniversite eğitimi alanlar da okul kapısından içeri alınmıyorlardı. İşte öyle bir zamanda da büyük bir kırıklık yaşadım. Annemle ben ve ablam hayaller kuruyorduk. Bakarsın yurt dışına gideriz ve ne güzel olur diye gülüyorduk. O sıralarda annem de emekli olduğu için emekli ikramiyesiyle gideriz diye ümit ediyorduk. Ama sadece gülüyorduk yani. Hani gerçek olma ihtimalini hiç düşünmeden dua ediyorduk, umut ediyorduk. Zaten Allah'a sonsuz güveniyorduk. Ve bir sene sonra gerçekten de annemle, ablamla birlikte kendimizi Viyana'da bulduk. 9-10 yıl orada yaşadım. Güzel yıllardı ama orada da kırıldım tabii ki. Kırılmaz mı? Tabii kırılacağız. Hayat kırıklıklarımızla bizi yoruyor çünkü. Sonra annem yeter artık Türkiye'ye dön, evlen dedi. Çok iyi para kazanmama rağmen ve hep hayal ettiğim bir şirkette çok iyi bir staja başlamış olmama rağmen. Sonra evliliğimde de kırıldım. Hem eş olarak hem gelin olarak. Sonra dedim ki oho, Türkiye'de kadın olmak ne kadar zormuş. Kariyer de yapmak çok zor oldu. Çünkü eşim fark etmeden bilinçaltı kodları yüzünden benim kariyerimi sürekli sabote etti. Eşimle bilinç üzeri değil de bilinçaltı nasıl düzeltebiliriz bu ilişkiyi diye arayışlara koyuldum. Psikoloji kitapları okudum. Doktora eğitimime ara verdim. Yavaşlamaya çalıştım. Bu yola girdikten sonra da Allah benim karşıma çok güzel eğitimler çıkardı. Terapiler aldım. Evet, terapiler bitti. Sonra çok fazla kitap okudum. Yaşam koçluğu eğitimi almak istedim kendime iyi bir yaşam koçu olabilmek için. Mesnevi terapisi, manevi rehberlik, cinsel terapi, fonksiyonel beslenme, pilates, müzik terapisi.
Bir sürü eğitim aldım. En sonunda bu işin bilinçaltında bittiğini anladığım için bilinçaltı çalışmalarına yöneldim. Jazz eğitimini aldım. En son Theta Healing sertifikamı aldım. Normalde doktora tezimle uğraşmam gerekiyordu belki ama ben o yıllarda başka bir şeye odaklanamadım. Sadece ruhuma odaklanabildim. Yıllar içerisinde anladım ki bütün bu kırıklıklarım aslında en değerli parçalarımmış. İşte bu yüzden beni kıran ve kırıklarımın oluşmasına katkıda bulunan herkese çok teşekkür ederim. Çünkü kırıklarımı onlara borçluyum. Onların sayesinde, yani sizin sayenizde güçlendim. Onların sayesinde açılan her bir kırık aslında bir kapıymış. Bunu anladım ve her bir yara içeriye ışığın süzüldüğü bir aralıkmış. Videonun başında söylediğim gibi bir şey kırıldığında Japonlar onu atmaz. Öyle basit olarak da yapıştırmaz. Onu altınla onarırlar. Altın o çatlağın üzerine sürülür ve bir zamanlar eksik görünen şey bir anda ışığın geçtiği bir sanat eserine dönüşür. Buna kintsugi derler. Yani kırıkları onurla taşımak, acının yerini zafere bırakmak. Hz. Mevlana der ki, yara ışığın içeriye girdiği yerdedir. Said Nursi Hazretleri de bize şöyle söyler, musibet bir tokattır ama o tokatta rahmet gizlidir. Yani her kırık kalbin yeniden terbiye edildiği bir yerdir. Leonard Cohen de aynı hakikati başka bir dille söyler. Her şeyde bir çatlak vardır. Işık oradan girer. Hani bazen mükemmel olmaya çalışır ya insanlar. Hiç kırılmamış gibi görünmeye, hiç hata yapmamış gibi yaşamaya çalışırlar. Ama aslında ışık o mükemmel yüzeyde değil, o küçük çatlaklardan içeriye süzülür. Peki ışık oradan girince ne oluyor biliyor musun? Karanlık artık karanlık olmaktan çıkıyor. O yara sadece acı değil, anlam taşıyor. İlk başta canını yakar. Ama sonra orada bir şey filizlenir. Bir fark ediş, bir şükür, bir dönüşüm. Kırık yerinden giren ışık önce kalbini yakar ama orayı bir mabet haline getirir. Artık orası yara değil, nurun evi olmuştur. Ve Japon bilgeliği der ki, wabi sabi, kusurun içinde bile güzellik vardır. Çünkü hayat mükemmel olan da değil, kırılıp onarılan o narin denge içinde saklıdır. Ben artık farkındayım. Her kırığımda bir altın çizgi var. O çizgi geçmişin yarası değil, bugünün ışığı. Ve insan kırıldıkça değil, ışığı oradan geçirmeyi öğrendikçe tamamlanıyor. Tamamlanmak ne demek? Artık savaşmamak demek. Olduğun halinle barışmak demek, kendini olduğun gibi kabullenmek demek. Kırıklarını saklamadan, hatta onlarla gurur duyarak yaşamak demek. Peki, Işığı geçiren insan kimdir biliyor musun? Kırılmaktan korkmayan insandır. Acısını inkar etmeyen ama onun içinden güzelliği doğurabilen insandır. Bazen o insan bir annedir. Kendisi ağlarken bile çocuğuna gülümsemeyi başarandır. Benim annem de öyleydi. Ben doğarken ağlıyordu belki ama yine de bana sarıldı ve o sarılışıyla ışığın yolunu gösterdi. Bazen o insan bir kadındır. Toplumun yükünü omuzlarında taşırken bile zerafetle yürüyendir. Yorulsa da yıkılsa da yeniden doğrulan, yani kintsugi gibi kırıldığı yerden altınla parlayandır. İşte o zaman ışık gerçekten geçer. Çünkü artık içeride karanlık yoktur. Sadece anlayış, kabul ve sevgi vardır. Işığı geçirebilen insan dünyayı değiştirmez belki ama kendi kalbini değiştirir. Ve o kalp değiştiğinde dünya zaten biraz daha aydınlık olur. Gazze'de bir çocuğun gözyaşında, Sudan'da bir annenin duasında, Doğu Türkistan'da her yerde aynı şey var. İnsanlık hala kırılıyor ama kırıldıkça da parlıyor. Acının içinden geçmeyi, yıkıntıların arasında yeniden doğmayı öğreniyoruz. Çünkü her çağda, her karanlıkta birileri yine sevgiyle onarıyor dünyayı. Bir doktor bir çocuğu kurtarıyor, bir öğretmen umut ekiyor, bir anne bir kez daha gülümsemeyi seçiyor. Ve belki de bu yüzden dünya henüz tamamen batmıyor. Çünkü her kırıkta hala biraz ışık var. Ben çok kırıldım hayatımda, evet. Sizler de eminim kırılmışsınızdır ama artık ben biliyorum ki ışığı içimden geçirmeyi öğrendim. Belki bu videoyu izleyen biri kendi karanlığında bir parça ışık bulur diye anlatıyorum. Belki o da bir gün kırıklarının aslında eksiklik değil, içindeki nur sızan yerler olduğunu fark etsin diye anlatıyorum. Eğer bu videoda kendi yolundan bir parça bulduysan, ışığı biraz da sen taşı istiyorum. Çünkü insan ışığı paylaşabildiği kadar iyileşir. Ve paylaştıkça çoğalır bu ışık. Birinden ötekine geçer, kalpten kalbe geçer. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutma. Çünkü burada her hafta kırıklardan ışığa yürüyen ve taşların ardındaki çiçekleri görmeyi öğrenen yeni hikayelerde buluşacağız.